İskenderun Körfezi Aliağa Dilovası olmasını istemiyoruz. İskenderun Çevre Koruma Derneği Başkanı Nermin Yıldırım Kara, Doğu Akdeniz'in gelecekte Aliağa ve Dilovası'na dönüşmemesi için çevre kirliliği ve hak ihlalleri açısından Doğu Akdeniz Çevrecileri olarak mücadele ettiklerini söyledi. İskenderun Sarıseki Mahallesi Kanyon Park'ta, çevreciler bir araya gelerek açtıkları pankartlarla çevre kirliliğine dikkat çektiler. İskenderun Çevre Koruma Derneği Başkanı Nermin Yıldırım Kara, yeryüzü için harekete geç, Çukurova kervanına katıl, termik santralleri kapat pankartları ile her türlü çevre ihlalleri ile ilgili mücadelelerini sürdüreceklerini söyledi.
İskenderun şu anda İskenderun Körfezi'nin tam kalbinde duruyoruz. Arkamızda Atlas Enerji'nin termik santrali. Ee, Körfez'in kirliliğini, Körfez'in kirlilik yükünü aslında sizlere bugün göstermekte hedefimiz. İskenderun Körfezi hali hazırdaki birçok kirleticinin etkisi altında kalan bir bölge. Burası Aliağa ve Dilovası'nın belki şu anda minyatür olarak kendini gösteren bir hali olabilir ama önümüzdeki ve gelecek günlerde biz bu bölgenin Aliağa ve Dilovası olmaması için çevre kirliliği ve hak ihlalleri açısından e, olmaması için Doğu Akdeniz Çevre Dernekleri olarak mücadeleyi yürütüyoruz. En önemli kirletici bizim için şu anda arkada gördüğünüz kömüre dayalı termik santrallerin varlığı. Aynı zamanda Körfez'deki kirlilik yükü, bu da birçok gemiden kaynaklı ve sanayi kuruluşlarının atıklarından meydana gelen e, kirlilik yükünü taşıması ve açık denizlerden gelen birçok kirliliğin zaten var olduğu bilinen bir gerçekle daha da bu kirlilik yükünü arttırıyor olması.